Merhaba arkadaşlar, ben Soner Hocanız. Orijinal Matematik Yayınları'nın TYT Soru Bankası'nın çözümlerine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Logaritmada 6. testte kalmıştık. 6. testin çözümlerini beraber yapalım isterseniz. Şimdi şöyle testimizi bir açalım. Bakalım bakalım neler çıkacak karşımıza. Tamam mı? Hadi bakalım birinci sorumuza başlıyoruz. X değeri nedir demiş. Şimdi şurada kökün ne işi var? Bu bir denklem sorusu ama aslında hani şöyle biz buraya isim verirsek mesela hatta şöyle köklü ifadeye a dersek o zaman burası ne gelecektir? A kare gelecektir. O zaman biz ne diyelim? Logaritma 3 tabanında kök x'li ifadeye biz bir a diyelim. O zaman a kare eksi 6a 16'yı da sola attığımızda bu geldi. O zaman a eksi 8 a artı 2 diye çarpandan ayrılır. O zaman a dediğimiz şey ya 8'dir ya da eksi 2'dir. Şimdi köklü bir ifadenin sonucunun negatif gelmesi beklenemez. O zaman bunu ortadan kaldıralım. O zaman köklü ifadenin karşılığı 8 ise o zaman kökün içinin ne olması beklenir? 64 olması beklenir. Aynen. X de buradan nedir o zaman? Güzel güzel 64'tür. Yani doğru cevabımız ne gelir arkadaşlar? Adana gelir diyebiliriz. Bu ilk sorumuzun çözümüydü. Geldik ikinci sorumuza. M ve N birer pozitif gerçel sayı olmak üzere böyle bir ifade vermiş. Denklemin kökleri M ve N demiş. Peki bakalım o zaman ben kökler toplama hakkında nasıl yorum yapabilirim? Bak hiç ben şöyle yapmayayım. 8'ten hatta şu 2'yi buraya alabiliyor muyum? Yok, alamıyorum. Çünkü o 2 logaritma 3'ün karesi. Değil mi? Tamam, o zaman ben çözdüm olayı şimdi bak. Burayı x x diye ayırdım. Sağ tarafı da 4 tane logaritma 3 diye ve 2 tane logaritma 3 diye ayırdım. Şimdi bunların çarpımları bakın burası 8 tane logaritma 3 tabanı 3'ün karesi. Burası da bu ikisinin toplamıysa o zaman bunları eksi eksi yazalım. Sağa doğru yazalım. O zaman x buradan ya 4 log 3 gelsin ya da x buradan 2 log 3 gelsin. Peki bakalım. O zaman logaritma 81 mi yapıyor burası? 3 üzeri 4 81 ya da diğer kökü de logaritma 9 yapıyor. Şimdi bir kökü. Bu da diğer kök. Peki m n'den büyükmüş. Hangisi büyük sizce? Şu daha büyük değil mi? O zaman ne diyelim? 10 üzeri logaritma 81 eksi logaritma 9 diyelim. Peki bu ne olacak? 10 üzeri logaritma 9 olacak. Bununla bu aynıysa cevabımız da nedir bizim o zaman? 9'dur diyebiliriz. Yani doğru cevabımız ne geldi arkadaşlar? İkinci sorumuz için Denizli geldi. Hadi bakalım geldik 3'teyiz. Olduğuna göre A'nın B türünden eşiti nedir demiş. Şimdi logaritma 2 tabanında 48 A'ymış. Logaritma 3 tabanında 36 da B'ymiş. Ne yapalım? Şuraları biraz açalım. Mutlaka içlerinden benzer bir ifade gelecektir. 48'in içinde ne var? Bir 16 var. Değil mi? 2 üzeri 4 de 16 olduğuna göre ben orayı 4 artı logaritma 2 tabanında 3 diye yazabilirim. Burası A'ymış. Şimdi 36'nın içinde de ne var? 9 var. O zaman o 9'u da 3, 2 diye çıkar. 2 artı logaritma 3 tabanında kaç oldu o? 4 mü oldu? Bu da neymiş? B'ymiş.
Gel güzel kardeşim, şimdi şurada bir güzellik yapalım. Burada 2 tabanında 3 ya. Ben bu 4'ü 2'nin karesinden bir önüne 2 çarpanı yazayım. Şimdi logaritma 3 tabanında 2 ve logaritma 2 tabanında 3'leri yalnız bırakalım. O zaman logaritma soldan yapalım orayı. Logaritma 2 tabanında 3 için ben ne diyeyim? A eksi 4 diyeyim. Bak şimdi burası a eksi 4 geldi. O zaman istersek direkt onu buraya çekebilirim bence. Tek farkı tabanıyla içinin şey olması, ters olması. O zaman 2 artı 2 çarpı ona 1 bölü a eksi 4 diyelim. Bu da ne eşit olsun buna? O zaman 2 artı 2 bölü a eksi 4 eşittir b yaptı. Bize a'nın b türünden eşitini istiyor. O zaman ne yapalım? Şimdi düzeltmeye çalışalım. Şimdi şuraya getirdik. Tamam. O zaman nasıl yaparsınız? Oturup içler dışlar falan filan yapmayalım. Mesela şunu şu tarafa çekelim. 2 bölü a eksi 4 eşittir b eksi 2 yaptı. Sonra bunu takla attırdım. O zaman a eksi 4 bölü 2 ne yaptı? 1 bölü b eksi 2 yaptı. Sonra bunu 2'yi buraya alalım. A eksi 4 eşittir 2 bölü b eksi 2 yapar. Sonra bu 4'ü de bu tarafa artı olarak atalım. O zaman a eşittir. Payda eşitleyelim. 4b eksi 8, 4b eksi 6 bölü b eksi 2 gibi bana göre çirkin bir ifade gelsin. Tamam mı? Yani bu şekilde uğraşılacak biraz işkenceli bir soru ama yapacak da bir şey yok açıkçası. Hani uğraşacağız. Ne istiyorlarsa yapacağız. Sınava sonuçta hazırlanıyoruz değil mi gençler? Hadi bakalım. Geldik 4'e. Şimdi bu tip sorularda ben hep şunu söylüyorum. Geçen de logaritma anlattığımda sınıfa da aynısını söyledim. Böyle bu tip sorularda gidin yan tarafa bir tane çıkma yapın. Kardeşim sen K'sın diyeyim. Sonra buradan X'i, Y'yi, Z'yi üstel fonksiyonu çevirin. O zaman ne oldu? Logaritma x eşittir 2k. X o zaman ne geldi? Şurada aslında bir 10 var. 10 üzeri 2k geldi. Şimdi aynı mantıkla ilerlersek y o zaman 10 üzeri 3k gelecek. Z de ne geldi arkadaşlar? 10 üzeri 5k geldi. Şimdi bu kızan benden bunları çarpmamı istiyor. Ben de güzel çarpıyorum. Çarptığım zaman ne yapar? Üstler toplanır. O zaman ne gelir orası? 10 üzeri 10k mı gelir? Bu 1024'te 10 üzeri hop salladım. 2 üzeri 10'du. Şimdi buradan kendimize bir şeyler çıkartmaya çalışalım. X, Y, Z'nin çarpımı bu, o zaman bu geldi. Değil mi? Buradan ne diyebiliriz? 10 üzeri k üzeri 10 eşittir 2 üzeri 10'dan şunları götürdüm. O zaman 10 üzeri k ne geldi? 2 geldi. 10 üzeri k 2 ise o zaman k dediğiniz şey nedir? Logaritma 2'dir. O zaman burası neymiş aslında? Logaritma 2'ymiş. Şimdi gelelim ne yapalım? Tek tek hesaplayalım isterseniz. Ha? Şimdi şunu yer açıyorum ya kendime. Bundan sonrasını anladık da. Şimdi Y ile Z'nin nesini istiyor?
Şurada çarpmasını istiyor. Şöyle bir şey yapalım. Sonuçta bu oran bu oran eşit ya. Sonuçta ben şöyle bir şey yapabilir miyim? Şunları yan yana toplarsam da yine bu oran eşit olmuş olacak. O zaman ne oldu? Logaritma yz bölü 3 artı 5 8. Ne eşit oldu? Log 2'ye eşit oldu. O zaman bak yaklaşıyoruz gibi. Bu 8'i bunun yanına alalım. O 8'i de sonra yukarı alalım. O zaman y çarpı z ne geldi? 2 üzeri 8 geldi. O zaman şuradaki y çarpı z'ye de 2 üzeri 8 yazacağız. Logaritma 4 tabanında 2 üzeri 8. 8 öne geldi. 4'te 2'nin karesinden 2 geldi. Logaritma 2 tabanında 2 yaptı. Buradan da bu zaten gidiyor. 8 bölü 2'den de cevabımız ne oldu? 4 oldu diyebiliriz. En sonunda böyle döndük dolaştık. Soruyu ortada bitirdik ama umarım anlamışsınızdır. Dediğim gibi böyle logaritma eşitlikleri verdiyse yan tarafa bir tane çıkma yapın. Ona K deyin. En güzel temiz çözüm bunlar da bu geliyor. Geldik 5'e. Fonksiyonun en geniş tanım kümesi. Şimdi bu tip sorularda dikkat edeceğimiz şeyler neler? Rasyonel fonksiyon var. Logaritma fonksiyonu var. Hepsi var arkadaş ya. Her şeye dikkat edeceğiz. Şimdi bir kere önce şundan başlayalım. Bir kere x sıfırdan büyük olmalı. Değil mi? İçi sıfırdan büyük olmalı. Daha sonra logaritma x sıfır olmamalı. O zaman burada ne olur? X 1 olmamalı. X1 diyenleri o zaman iptal edelim. Bak bunları iptal ettim. İki tane en azından kazancımız var ya. Şimdi bunları ortadan kaldırdık. Şu 3 şık arasında git gel yaşayacağız. Bir de şu ifadenin tamamı ne olmalı arkadaşlar? Sıfırdan büyük eşit olmalı. O zaman orayı çarpanlara ayırarak yazıyorum. X eksi 5 x artı 2 bölü logaritma x ne olmalı? Sıfırdan büyük eşit olmalı. O zaman şimdi benim köklerim 3 tane. Kim onlar? Bir eksi 2 diye bir köküm var. Bir 5 diye bir köküm var. Bir de burayı 0 yapan değer kaç? 1 mi? 1 diye bir köküm var. Şimdi 1 olamaz zaten. Eksi 2 olabilir mi? Bence olur. 5 olabilir mi? Bence olur. Yalnız unutmayalım şurada x'in de sıfırdan büyük olması gerektiği. Tamam. Şimdi baş katsayısına bakarak pozitif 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 diyoruz. O zaman artı eksi artı eksi diyoruz. Pozitif olması için bir burası bir de burası olması gerekiyor. Yalnız şurasına da dikkat edeceğiz. Şu okey. O burası. Bir de şu kısım var ama 0 ile 1 arasındaki kısmını alacağım ben onu. Tamam mı? Ona dikkat edelim. Anlaştık? Yani fonksiyonun en geniş tanım kümesi bulma aslında bir fonksiyon sorusu. Logaritma sadece orada bir araç. İçinin sıfırdan büyük olması gerektiğini kullanmamız gereken bir araç. Tamam. Geldik 6. soruya gençler. Şimdi ifadenin hangileri olabilir demiş. Bakalım bakalım. Birbirine eş 5 tane mavi renkli dikdörtgen şekildeki gibi dikdörtgenine yerleştiriyor. 1, 2, 3, 4, 5. Peki DC neymiş? Bunun tamamıymış. Logaritma 2 tabanında 125. O zaman ben logaritma 2 tabanında 125 hatta 3, 5 diyeyim. Dikkatli baktıysanız burası buymuş. Ve burası A olsun mesela. Bir uzun kenarı A olsun.
O zaman uzun 3A değil mi? Şöyle yapalım. 3A bu arkadaştan büyük. O zaman bunları iptal edersem A ne olmuş olacak? Logaritma 2 tabanında 5'ten büyük olmuş olacak. BC uzunluğu, BC uzunluğu burası. O zaman ne demek BC uzunluğu? 2 tane A demek. Bu da A, bu da A olduğuna göre. O zaman şimdi orayı 2 ile çarpalım. 2 tane logaritma 2 tabanında 5, 2A. O zaman o uzunluk bundan büyük olmalı. 5'i içeri atarsak logaritma 2 tabanında 25 mi yaptı? Yani benim bulacağım cevap bakın şu dan büyük gelmeli. Bir kere bu olmaz. Mesela bu 4 ile 5 arasında bak bu olabilir. Bu olabilir ama bir ne olamaz? Olamaz arkadaşlar. Tamam, anlaştık. Bu da 6. sorumuzun çözümüydü. Hadi geldik bakalım 7'ye. 7'de ne demiş? X demiş 0 demiş 45 arasında. Bak hemen şu tabanları aynı iki tane logaritma var. O zaman ben bunları şöyle yazabilirim. Logaritma 2 tabanında sinüs x çarpı kosinüs x. Artı, şimdi şunu biraz aşağı çektim. Şimdi şunun ve şunun karesini alsam o ne olur o? Logaritma 7 tabanında 49 olur. Bu da nedir? 2'dir. Değil mi? Burası 2'dir. O zaman 2 eşittir 0. 2'yi öbür tarafa attım. Eksi 2 oldu. Bir de şunu şuradan çektim. Sinüs x ile kosinüs x'in çarpımı ne geldi güzel kardeşim? 2 üzeri eksi 2'den 1 bölü 4 geldi. Hocam gel iki tarafı 2 ile çarpalım. Niye? Burada bir yarım açı kokuyor zaten değil mi? Aynı açının sinüsüyle kosinüsünü düşündüğünüz zaman. O zaman burası ne gelir? Sinüs 2x gelir. Burası da ne yaptı? 1 bölü 2 yaptı. O zaman burası kaçtır? 30'dur. X de kaçtır? 15'tir. X 15 ise o zaman doğru cevabımız ne gelecektir? Bursa gelecektir diyebiliriz. Bu da 7. sorumuzun çözümüydü arkadaşlar. Peki bakalım geldik 8'e. O zaman ben mesela burada bu arkadaş sağ tarafta şey değil mi? X çarpı y için 8x artı 8y derim. Şimdi bunu cebe alalım. Bir de böyle bir şey vermiş. Tabanları aynı. O zaman içleri çarpılacak. Logaritma kök 2 tabanında. Hadi bakalım kolay gelsin. X çarpı y eksi 8 parantezinde x artı y artı 64. Ne yaptın Soner? Bununla bunu çarptım. Dağıtarak çarptım. Orada 4 tane çarpım var. Peki. Burada 8x artı 8y var. Yani tam şurası var. Burası neymiş? Xy miymiş? Güzel, bunlar birbirini götürüyormuş. Maşallah. Logaritma maşallah maşallah. Kök 2 tabanında 64'müş. O zaman mesela ne yapalım? Karesini alalım. Logaritma 2 tabanında 64'ün karesi. 64 2 üzeri 6 olduğu için 2 üzeri 12 yapar değil mi karesi? 12'yi de başa çekersen o zaman cevabımız ne gelecektir? 12 gelecektir diyebiliriz. Bu da 8. sorumuzun çözümüydü. Hadi bakalım geldik 9'a. 9'a ne diyor? Kök 7 üzeri 4 bölü ln 7. Bu ln 7 bak bu 7'yi kök 7 7 yani. Tamam mı? Oradan ekmek çıkaracağım ben. Bu ln 7 ama Ya bu 7 aşağıda kalması lazım. Yukarıda ne aşağı yani 7'nin tabanda olması lazım. Yukarıda ne işi var? Bak onu ben şöyle yapacağım. 4 bölü ln 7'yi şöyle yazmak istiyorum. Bu aslında e ya burası. Yani ben bunu şöyle yapayım isterseniz. Logaritmaya. Ben bunu yukarı çıkarayım. O zaman 4 tane logaritma 7 tabanında e yapsın. Neden öyle bir şey yapıyorum? Bak şimdi anlayacaksın. Şimdi o zaman ne oldu? Kök 7 üzeri 4 tane logaritma 7 tabanında e yaptı. Şu 4'ü ne yapalım? Buraya alalım mı? Ya da bu 4'ü ikisini burada tutalım. Şimdi 2 çarpı 2 demek o. İkisini de buraya alalım. O zaman buraya e kare yazalım. Böyle bir şey yapabilirim. Sonuçta bu buraya geldiği zaman yine 4 yaptı. Peki niye böyle bir şey yaptım? Şu 2'yi de köke yedireceğim. O zaman kök 7'nin karesinin logaritma 7 tabanında e karenci kuvveti. O zaman burası ne yaptı? 7. E bu da 7. O zaman buradan ne geldi? E kare geldi. Yani şu çirkin ifade e kareymiş. Peki gelelim şu çirkin ifadeye. Bak burası 1 bölü 10. Yani 10 üzeri eksi 1. Şunu şuradan sileyim şimdi kafamız karışmasın. Şurası 10 üzeri eksi 1. Üzeri eksi 2 log 3. Kuvvetin kuvveti olduğu zaman kuvvetler çarpılıyordu. O zaman şu eksi eksi artı gider. 10 üzeri 2 log 3 yapar. Şu 2'yi de buradan buraya alırsak 10 üzeri logaritma 9 derim oraya. Bak hocam burası da 10'a 10'dur. O zaman ne gelir? 9 mu gelir? Güzel. Bu 9 geldi. Burası da 9 geldi. O zaman e kare artı 9 var mı? Var. Bulduk o zaman. 9. sorumuzun cevabı ne geldi arkadaşlar? Denizli geldi diyebiliriz. Hadi bakalım 12 soru varmış. Son 3 sorumuz. 10. sorudayız. Yukarıdaki birim karelere ayrılmış düzlemde verilen yeşil, siyah ve kırmızı renkli doğrusal çubukların uzunlukları sırasıyla x, y, z birimdir. Şimdi yeşil yani soldan sağa değil mi? Tamam okey, yeşil, siyah ve kırmızı. O yanlışlık olmasın da aman gözünü seveyim. Boşuna çözmeyelim. Logaritma x tabanında z. Bunların uzunlukları o zaman bu 1, bu 1, bu kök 2. O zaman şöyle yapalım ya. X dediğiniz şey kök 2'ymiş. Biz bunları yazalım. Şimdi o zaman 1'e 3 ise Pisagor'dan y'si kaç gelecek? Kök 10 gelecek. Z'si de 1'e 2 ise Z'si de kaç gelecek? Kök 5 mi gelecek? Aynen. Şunları şuraya çekelim. Şimdi bunların hiçbirinin tabanları da aynı değil. Yok. He? Bir kurnazlık yapsak mı? Z ne? Kök 5. X ne? Kök 2. Bu. Artı Z ne? Kök 5. Y ne? Kök 10. Artı kök 2. Burada bir tane daha var. Bak şunların tabanları aynı. He, bak bunların tabanları aynı. O zaman ben şöyle yapayım mı bak? Bunda bunun çarpımıdır değil mi? Tek birleştirelim onu. Şunu şuradan aradan alayım. Bak. O zaman birinci ile üçüncüyü birleştireceğim şimdi. Şununla şunu birleştireceğim. Logaritma o zaman x tabanında değil mi? Logaritma x tabanında şey mi olacak orası? YZ olacak. Y ile z'nin çarpımında kök 50 midir? O zaman biz buraya kök 50 yazalım. X yerine de kök 2 yazalım. Artı logaritma z tabanında logaritma kök 5 tabanında Kök 10 mu yazıyorduk? O da burada yazıyordu zaten. Değil mi? Şimdi peki bakalım. Buradan işlem yapacağız. Mesela. Nasıl diyebiliriz? Kök 50. Kök 2'nin kaçıncı kuvveti olur? İkisinin de karesini alabiliyorduk. Öyle söylemiştik. Logaritma 2 tabanında 50 demiştik. Artı bunlar arasında logaritma 5 tabanında 10 demiştik. Bak böyle böyle ne yaparız? Kolaylarız. O zaman burası yaklaşık olarak 5 küsür mü yapıyor? 5 küsür. Evet, burası 5 küsür yapıyor. Burası 1 küsür yapıyor. O zaman topladığımız zaman 6 küsür yapıyor. Şimdi o zaman bakın bu değil, bu değil, bu değil, bu değil. O zaman hangi aralıkta olur? Ceyhan aralığında olur diyebiliriz. Logaritma bu toplamların 6 ile 9 arasında olduğunu söyleyebiliriz yani kısacası. Geldik 11'e. Şimdi bak mesela bu tip sorulara dikkat edelim. Bak çok güzel soru bu. Şimdi logaritma kök 3 eksi kök 2 tabanında kök 3 artı kök 2 diye bir soru yazdım şimdi sana, tamam mı? Bak şimdi şununla şunun çarpımı ne? Dikkatli bak. Bunlar birbirine eşleniği bu arada. Çarpımları ne? 3 eksi 2 ile 3 artı 2, kök 3 eksi kök 2, kök 3 artı kök 2, 3 eksi 2'den 1. Yalnız bu her eşlenik için geçerli değil. Çarpımları 1 olması gerekiyor. Mesela ben buraya a dersem o zaman ben burası için 1 bölü a diyebilirim. Yani çarpımları 1 ya. O zaman ne olur? Logaritma a tabanında 1 bölü a olur. O da logaritma a tabanında a üzeri eksi 1'den şu eksi 1 başa gelir. Cevap nedir? Eksi 1'dir. Şunlar birbirini götürür. O zaman diyoruz ki eğer şu arkadaşla şu arkadaş birbirinin çarpımı 1 ise tamam bu da o zaman eksi 1'dir. Doğru. Bak bu okey. Ama her eşlenik kabul değil. Yani bana şunu yediremezsin. Kök 5 eksi 1 tabanında kök 5 artı 1 için eksi 1'dir diyemeyeceğiz. Çünkü bunlar çarpımları 1 olmadığı için bunlar birbirinin çarpmaya göre tersleri değiller. Tamam, anlaştık. Şimdi geldik 2'ye. Bak şimdi şurası köklü sayılarla bilmemiz gereken bir şey. Orası aslında kök 2 artı 1'in parantez karesidir. Değil mi? O zaman ne oldu? Logaritma tamam. Şöyle kök 2 eksi artı 1'in parantez karesi ise o zaman şöyle yapalım. Buraya a dersek alt taraf logaritma a, üst tarafta a karedir. Buradan da 2 gelir. Bu da çok normal, doğrudur. Şimdi geldik üçüncüye. Bir kere 1 2 diyen var mı? Var. 2 şık. En azından 2 şıkkı indirdik. Bundan sonra yani burası şimdi nasıl yapalım? İki tarafında karesini alalım. Logaritma 1 bölü 2 tabanında 4 diyelim. Ha, tamam oldu şimdi. Şuradan 4 2'nin karesi. Buradan da burası 2 üzeri eksi 1. O zaman cevap ne geldi? Eksi 2 mi geldi? O zaman bu da doğru. O zaman 3 de doğru geldi. O zaman doğru cevabımız ne oldu arkadaşlar? Edirne oldu diyebiliriz. Bu da 11. sorumuzun cevabıydı, çözümüydü. Geldik 12'ye ve dersimizin de testimizin de son sorusuna. Şimdi A buymuş, B buymuş. Şimdi bak bunlar birbirine eşlenidir. Çok net söyleyeyim sana. Bunlar birbirine eşlenidir. O zaman benim doğal olarak bunları toplamam isteğim gelir. Yani o soru bana büyükten onu getirecek yani. Zaten bak 3A artı 3B demiş. Bunları topla demiş. Şimdi bunları topladığın zaman içleri ne yapılır? Çarpılır. O zaman orası ne geldi? Logaritma 27 tabanında aç parantez. Şimdi Eşlenik çarpımı yaptığımız için neydi? Birincinin karesi a artı 3x eksi ikincinin karesi. Yani o da kökü gitti. Eksiyi dağıtıyorum içeriye şimdi. Eksi a artı 3x. Şimdi ben ne yaptım? Topladım. Benim bulduğum şey ne oldu? A artı b. Tamam mı? Ne oldu? Şunlar gitti. Ben ne buldum? Logaritma 27 tabanında 6x a artı b'ymiş. Bunun da bunun toplamıymış. Bunun 3 katı, yani buraya 3 yazdım. Ne eşitmiş 2'ye? Buna göre x değeri kaç olarak hesaplanır demiş. Şimdi hocam bu 27 aslında 3'ün kübü müdür? Bu 3 buradan kalkar bunun altına gelir mi? Gelir. O zaman bunlar birbirini götürür mü? Götürür. O zaman logaritma 3 tabanında 6x oldu. Şunu da şuraya getirdim. O zaman 6x nedir? 3'ün karesinden 9'dur. X de nedir? 9 bölü 6'dan 3 bölü 2'dir. Yani doğru cevabımız nedir arkadaşlar? Ceyhan'dır diyebiliriz. Bu da 6. testimizin son sorusunun çözümüydü. Yani dikkatli baktığınız zaman eşlenik çarpımında olan ifade gördüğünüz zaman ben amacım ne? Çarpmak. Bunu unutmayın sakın. Tamam. Ve böylece logaritmada 6. testte tamamladık. Bir sonraki testte görüşeceğiz arkadaşlar. Tamam. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.